Birinci sıra sizde. Yandaki birim kareli zeminde D doğrusu ve A, B, C, D, E, F, G çokgensel bölgesi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı, şeklin köşe noktalarının ve kenarlarının D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüleri olan nokta ve kenarları yazınız. Evet, önce bu şeklin arkadaşlar köşelerini bir belirleyelim. Köşelerimiz şunlar. Köşeler. Ee, A'dan başlayalım. A, B, C, D, E, F, G. Şimdi yansıma altındaki görüntülerini belirleyelim arkadaşlar. Bu yansıma sonucu oluşan noktaları belirleyelim şimdi. Şimdi A noktasının D e, doğrusuna göre yansımasında gene kendisi olur. Çünkü A noktası D doğrusu üzerinde. B'nin yansıması G olur. C'nin yansıması F olur. D'nin yansıması E, E'nin yansıması D, F'nin yansıması C, G'nin yansıması da arkadaşlar B noktası olur. Şimdi kenarları yapalım bu sefer. Evet, şeklimizin kenarları A B, sonra B C, daha sonra C D, daha sonra D E, E F, F G ve son olarak A G. Bunun yansıma, şimdi bu kenarların D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntülerini yapalım. A B doğru parçasının, şimdi A B kenarının D doğrusuna göre yansıması A G olur. B C kenarının D doğrusuna göre yansıması G F olur. C D doğrusunun D doğrusuna göre yansıması E F olur. D E'nin D doğrusuna göre yansıması kendisi olur, değişmez. E F'nin yansıması ise C D olur. F G'nin yansıması ise B C olur. A G kenarının yansıması ise A B olmuş olur. Evet, köşeleri ve kenarları bu şekilde belirlemiş olduk. Çokgensel bölgenin D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsünü yandaki birim kareli zemine çiziniz. Evet, D doğrumuz burası. A noktasının yeri değişmez. B noktası burası oldu. C noktası burası. D noktası burası. E noktası burası. F noktası burası. G noktası da burası olmuş oldu. Evet, çokgensel bölgenin D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsünü bu şekilde çizmiş olduk. Şekil ile bu şeklin D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsünü karşılaştırınız. Şekil ile bu şeklin D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü arasında nasıl bir ilişki olduğunu ve bu ilişkinin nedenini açıklayınız. Şekil ile bu şeklin D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü karşılaştırıldığında şekil üzerindeki tüm noktaların görüntülerinin yine şeklin üzerinde olduğu görülür. Şekil ile bu şeklin D doğrusuna göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü çakışıktır. Bu durumun nedeni şeklin D doğrusuna göre simetrik olmasıdır. Başka bir ifadeyle D doğrusu verilen şeklin simetri eksenidir. Şekil ile şeklin görüntüsü arasındaki ilişkiden hareketle genelleme oluşturunuz. Oluşturduğunuz genellemeyi önerme olarak ifade ediniz. Genelleme, simetrik şekillere simetri ekseni olan doğruya göre yansıma dönüşümü uygulanırsa şekil ile bu şeklin görüntüsünün tüm noktaları aynı olur. Önerme, simetrik şekillerin simetri ekseni olan doğruya göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü ile şekil çakışıktır. D. İfade ettiğiniz önermeyi doğrulayan geometrik şekillere örnekler veriniz. Örnek verdiğiniz geometrik şekilleri ve bu şekillere ait yansıma doğrularını çiziniz. İkizkenar üçgen, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ulaşılan önermeyi doğrulayan geometrik şekillere örnektir. Şekiller ve yansıma doğruları aşağıdaki gibidir. İkinci sıra sizde. Etkileşimli tahta veya bilgisayarda matematik yazılımını açınız. Öğretmeninizin rehberliğinde aşağıdaki adımları sırasıyla uygulayınız. bir. Araçlar bölümünden sırasıyla çokgen ve doğru araçlarını seçerek bir üçgen ve bir doğru oluşturunuz. iki. Dönüşüm bölümünden doğruda yansıt aracını seçerek oluşturduğunuz üçgenin doğruya göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsünü oluşturunuz. üç. Araçlar bölümünden doğru parçası aracını seçerek birinci adımda oluşturduğunuz üçgenin köşe noktaları ile bu noktaların görüntülerini birleştiriniz. dört. Ölçüm bölümünden açı aracını seçerek üçüncü adımda oluşturduğunuz doğru parçaları ile yansıma doğrusu arasındaki açıların ölçülerini belirleyiniz. beş. Şeklin köşe noktaları için üç ve dördüncü adımlarda yaptığınız işlem ve ölçümleri şekil üzerindeki farklı noktalar ve görüntüleri içinde yapınız. altı. Yaptığınız çizimden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı dört ve beşinci adımlarda belirlediğiniz açı ölçüleri arasındaki ilişkiyi yazınız. Oluşturulan tüm doğru parçaları ile yansıma doğrusu arasındaki açının ölçüsü doksan derecedir. B. Üçüncü adımda oluşturduğunuz doğru parçalar arasındaki ilişkiyi yazınız. Oluşturulan tüm doğru parçaları birbirine paraleldir. C. Birinci adımda oluşturduğunuz üçgeni sürükleyerek A ve B sorularında ifade ettiğiniz ilişkilerin geçerli olup olmadığını açıklayınız. Oluşturulan üçgen sürüklenerek düzlemdeki yeri değiştirildiğinde A ve B sorularında ulaşılan ilişkilerin geçerli olduğu görülür. Ç.
Yansıma doğrusunu hareket ettirerek A ve B sorularında ifade ettiğiniz ilişkilerin geçerli olup olmadığını açıklayınız. Yansıma doğrusu hareket ettirilerek düzlemdeki yeri değiştirildiğinde A ve B sorularında ulaşılan ilişkilerin geçerli olduğu görülür. Üçüncü sıra sizde. Etkileşimli tahta veya bilgisayarda matematik yazılımını açınız. Öğretmeninizin rehberliğinde aşağıdaki adımları sırasıyla uygulayınız. bir. Araçlar bölümünden sırasıyla çokgen ve doğru araçlarını seçerek bir üçgen ve bir doğru oluşturunuz. iki. Dönüşüm bölümünden doğruda yansıt aracını seçerek oluşturduğunuz üçgenin doğruya göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsünü oluşturunuz. üç. İnşa bölümünden paralel doğru aracını seçiniz ve birinci adımda oluşturduğunuz doğruya paralel bir doğru çiziniz. dört. Dönüşüm bölümünden doğruya yansıt aracını seçerek üçgenin ikinci adımda oluşturduğunuz görüntüsünün üçüncü adımda çizdiğiniz paralel doğruya göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsünü oluşturunuz. beş. Araçlar bölümünden doğru parçası aracını seçerek birinci adımda oluşturduğunuz üçgenin köşe noktalarını dördüncü adımda oluşturduğunuz görüntüleriyle birleştiriniz. altı. Ölçüm bölümünden uzaklık veya uzunluk aracını seçerek beşinci adımda oluşturduğunuz doğru parçalarının uzunluklarını ve paralel doğrular arasındaki uzaklığı belirleyiniz. yedi. Şeklin köşe noktaları için beş ve altıncı adımlarda yaptığınız işlem ve ölçümleri şekil üzerindeki farklı noktalar ve görüntüleri içinde yapınız. sekiz. Aşağıdaki soruları yaptığınız çizime göre cevaplayınız. A şıkkı altı ve yedinci adımlarda elde ettiğiniz uzaklıklar ile paralel doğruların birbirine uzaklığı arasında nasıl bir ilişki olduğunu belirtiniz. Üçgen üzerindeki noktaları görüntüleri olan noktaları birleştiren doğru parçalarının uzunluklarının eşit olduğu görülür. Oluşturulan paralel doğrular arasındaki uzaklık ise bu doğru parçaların uzunluklarının yarısıdır. B. Doğruları sürükleyerek dördüncü adımda oluşturduğunuz üçgen ile altı ve yedinci adımlardaki uzaklıkların değişimini gözlemleyiniz. Paralel doğruların birbirine uzaklığının altı ve yedinci adımlardaki uzaklıkları bu uzaklıklar arasındaki ilişkiyi ve dördüncü adımda oluşturduğunuz üçgeni nasıl etkilediğini açıklayınız. Sürüklenerek düzlemdeki yerleri değiştirildiğinde de dördüncü adımda oluşturulan üçgenin de düzlemdeki yeri değişir. altı ve yedinci adımlardaki uzaklıklar ile paralel doğrular arasındaki uzaklık doğruların düzlemdeki konumuna göre farklı değerler alır. altı ve yedinci adımlardaki uzaklıklar ile paralel doğruların birbirine uzaklığı arasındaki ilişkinin değişmediği görülür. C. Paralel doğruları birinci adımda oluşturduğunuz üçgenin farklı taraflarında olmalarını sağlayacak şekilde sürükleyiniz. Paralel doğrular birinci adımda oluşturduğunuz üçgenin farklı taraflarında olduğunda dördüncü adımda oluşturduğunuz üçgenin altı ve yedinci adımlardaki uzaklıklarının ve Bu uzaklıklar arasındaki ilişkinin nasıl değiştiğini gözlemleyiniz. Gözlemlerinizden elde ettiğiniz verileri açıklayınız. Paralel doğrular birinci adımda oluşturulan üçgenin farklı taraflarında olacak şekilde sürüklendiğinde dördüncü adımda oluşturulan üçgenin düzlemdeki yeri paralel doğruların farklı taraflarında olacak şekilde değişir. altı ve yedinci adımlardaki uzaklıklar doğruların düzlemdeki konumuna göre farklı değerler alır fakat bu uzaklıklar arasındaki ilişki değişmez.